Bir anlığına durun ve bildiğiniz her şeyi, özellikle de zaman hakkındaki düşüncelerinizi bir kenara bırakın. Hani şu doğduğumuz, yaşadığımız ve bittiği bir düz çizgi var ya, işte onu unutun. Onun yerine kendinizi devasa, sonsuz bir kozmik okyanusun içinde hayal edin. Bu okyanus sürekli dalgalanıyor, yaratıyor, yok ediyor ve sonra yeniden yaratıyor. Hindu kozmolojisi bize işte tam da bunu anlatıyor. Sadece bir yaratılış miti değil, milyarlarca yıl süren döngüler içinde ruhun anlam arayışını, o destansı yolculuğunu. Peki bu akıl almaz büyüklükteki sahnede, bu sonsuz okyanusta bizim yerimiz tam olarak neresi? İşte bu bölümde bu sorunun peşine düşeceğiz.
Her şey, insanlık tarihi kadar eski, o basit ama bir o kadar da derin soruyla başlıyor, değil mi? Yani tüm bunların anlamı ne? Neden buradayız? Bu koşuşturma, bu sevinçler, bu hüzünler, hepsi ne için? Hindu düşüncesi için bu soru öyle boş zamanlarda kafa yorulacak felsefi bir egzersiz değil. Hayır, bu sorunun cevabını aramak hayat yolculuğunun ta kendisi. Bu arayışın kendisi bir amaç ve bu nihai arayışın, bu hedefin özel bir adı var. Ve işte o hedefin adı moksha. Şimdi moksha'yı duyduğunuzda aklınıza hemen bir tür cennet, bulutların üzerinde mutlu mesut yaşanan bir yer gelmesin. Kavram bundan çok daha derin. Moksha, doğum, ölüm ve yeniden doğuş çarkından, yani Hindu metinlerinde samsara olarak geçen o sonsuz döngüden tamamen kurtulmak demek. Düşünsenize, sürekli aynı hataları yapmaktan, aynı arzuların, aynı egonun peşinde koşmaktan yorulup sonunda özgür kalmak. Tıpkı okyanustaki bir su damlasının kendine ayrı bir varlık sanmaktan vazgeçip aslında okyanusun ta kendisi olduğunu fark etmesi gibi. İşte moksha, bu nihai birleşme, bu mutlak özgürlük hali. Ama durun, moksha'ya ulaşmak için bir mağaraya çekilip dünyadan el etek çekmek gerektiğini düşünmeyin. Tam tersi, Hindu düşüncesi bize hayatı dolu dolu ama dengeli bir şekilde yaşamamızı öğütleyen harika bir yol haritası sunar. Buna Purusharthalalar, yani hayatın dört amacı deniyor. Her şey dharma ile başlar. Yani doğru olanı yapmak, sorumluluklarını, görevlerini yerine getirmek. Bir baba, bir evlat, bir çalışan olarak ne yapman gerekiyorsa onu dürüstçe yapmak. Sonra artha gelir. Yani bu görevleri yaparken aileni ve kendini geçindirecek maddi refahı dürüst yollarla kazanmak. Para kazanmak kötü bir şey değil, görevini yapmanın bir parçası. Ve tabii ki kamamar. Hayatın sunduğu meşru zevkleri, tutkuları ve arzuları da yaşamak. İyi yemek, sanat, aşk, bunlar da hayatın bir parçası. İşte bu üçünü, yani dharma, artha ve kamayı dengeye oturttuğunuzda, dördüncü ve son amaç olan moksha'ya giden kapı adeta kendiliğinden aralanır.
Peki bu anlattığımız hayat yolculuğu, bu dharma, artha, kama ve moksha arayışı nerede, hangi sahnede geçiyor? İşte şimdi kişisel olandan evrensel olana geçiyoruz ve zaman algımızı kökünden sarsacak bir kavrama, kozmik zaman döngüsüne yakından bakıyoruz.
Bizler modern dünyada zamanı genellikle nasıl düşünürüz? Düz bir çizgi gibi. Bir başlangıç noktası var, bir de varılacak bir son, doğum ve ölüm gibi. Ama Hindu kozmolojisi zamanı bir çizgi değil, devasa bir çember olarak görür. Tıpkı doğadaki mevsimler gibi, değil mi? İlkbaharda her şey doğar, filizlenir, yazın olgunlaşır, zirveye ulaşır, sonbaharda yavaş yavaş solar ve kışın ölür, yok olur. Ama her kıştan sonra ne gelir? Kaçınılmaz olarak yeni bir bahar. İşte evren de tam olarak böyle. Sonsuz bir yaratılış, varoluş ve yok oluş döngüsünde sürekli nefes alıp veriyor. Yani her son aslında korkulacak bir şey değil, yeni bir başlangıcın habercisi. Bu devasa kozmik çemberin de kendi mevsimleri var. Bunlara yugalar, yani büyük çağlar deniyor. Her şey Satya Yuga ile başlıyor. Hakikatin, erdemin, doğruluğun yani Dharma'nın hüküm sürdüğü pırıl pırıl bir altın çağ. Ama hiçbir şey sonsuza dek sürmüyor. Yavaş yavaş bir çöküş başlıyor. Treta Yuga'da erdemin dörtte biri kayboluyor. Dvapara Yuga'da ise yarısı gidiyor. Ve en sonunda bizim de şu anda içinde olduğumuz söylenen Kali Yuga yani demir çağı geliyor. Bu çağ anlaşmazlıkların, cehaletin, ego savaşlarının ve ahlaki çöküşün çağı olarak tanımlanıyor. Kulağa epey karamsar geliyor, farkındayım ama unutmayın, döngüsel zaman ne demekti? En karanlık gecenin ardından şafağın sökmesi gibi Kali Yuga'nın en dibinde de her şeyin yok olup yeniden başlayacağı ve yepyeni bir Satya Yuga'nın taptaze bir altın çağın doğacağı inancı var.
Peki bu döngüler ne kadar sürüyor hiç merak ettiniz mi? Sıkı durun, bu dört yuganın tamamladığı bir döngü dört nokta otuz iki milyon yıl sürüyor. Ama bu sadece başlangıç. Ekranda gördüğünüz şu sayıya bakın, dört nokta otuz iki milyar yıl. İşte bu akıl almaz süre, yaratıcı Tanrı Brahma'nın sadece ve sadece bir gününe eşit. Evet, yanlış duymadınız, bir günü. Onun bir gecesi de bir o kadar sürüyor. Bizim bütün insanlık tarihimiz, bütün medeniyetlerimiz, savaşlarımız, icatlarımız hepsi onun kozmik takviminde bir göz kırpması bile değil. İşte böyle bir ölçekten bahsediyoruz.
Böylesine akıl almaz büyüklükteki bir sahnede kimler rol alıyor? Kim bu kozmik dramanın başrol oyuncuları? Şimdi gelin evrenin bu sonsuz dansını yöneten yaratım ve dönüşüm güçlerine, yani ilahi oyunculara bir bakalım. Ve karşınızda Trimurti, Hindu panteonunun üç büyük gücü.
Onlar kozmik dengeyi sağlıyor. Brahma'yı bir baş mühendis gibi düşünebilirsiniz. Her döngünün başında evreni yaratır, her şeyi başlatır. Vishnu sistemin koruyucusudur. Yaratılan düzenin, Dharma'nın devam etmesini sağlar, dengeyi gözetir. Shiva ise o büyük dönüştürücüdür. Eskiyen, köhneleşen, işe yaramayan ne varsa onu yıkar ki yerine yenisi gelebilsin. Yani yaratılış, koruma ve dönüşüm. Bu üçlü evrenin sonsuz dansını oluşturur. Şimdi gelin bu dansın iki kilit oyuncusuna, Vishnu ve Shiva'ya biraz daha yakından bakalım. Vishnu ve Shiva ilk bakışta birbirine tamamen zıt iki kutup gibi görünebilir. Ama aslında aynı madalyonun iki yüzü gibidirler, birbirlerini tamamlarlar. Vishnu, düzeni, dengeyi, istikrarı ve korumayı temsil eder. Evren ne zaman kaosa sürüklenmeye başlasa, ne zaman Dharma tehlikeye girse, o, Krishna ya da Rama gibi çeşitli avatarlar olarak dünyaya iner ve her şeyi yeniden yoluna koyar. Ona giden yol, sevgi, adanmışlık ve doğruluk yoludur. Shiva ise değişimin ta kendisidir. O, statükonun düşmanıdır. Bazen bu değişim bir yakım gibi görünebilir, evet. Onun meşhur kozmik dansı Tandava'nın evrenleri yok ettiği söylenir. Ama bu sadece çürümüş olana son verip taptaze bir başlangıca yer açmak içindir. O, eskiyi bırakıp yeniyi kucaklamanın gücünü simgeler. Kısacası biri düzeni korur, diğeri ise o düzenin yenilenmesi için gerekirse onu yıkar. İşte bu yüzden bu söz çok önemli. Shiva'nın yıkımı bir son değil, yeni bir başlangıç için gerekli bir adımdır. Bunu şöyle düşünün. Büyük bir orman yangını, felaket gibi görünür değil mi? Ama aslında o yangın, toprağı ölü yapraklardan temizler, toprağı besler ve yepyeni taze filizlerin yeşermesine olanak tanır. Shiva'nın yok edişi de işte böyle, kozmik bir yenilenmedir. Bize değişimin sadece kaçınılmaz olmadığını, aynı zamanda hayatın ve evrimin devamı için kesinlikle gerekli olduğunu hatırlatır.
Peki bu ilahi güçlerin doğasını, aralarındaki ilişkiyi nasıl daha iyi anlarız? Elbette ki hikayeleriyle, mitleriyle. Mesela Brahma ve Vishnu'nun aralarında en büyük kim kavgasına tutuştukları o meşhur Lingodbhava miti gibi. Bu hikaye bize çok şey anlatır.
Hikaye şöyle başlar. Bir gün, yaratıcı Brahma ve koruyucu Vishnu, hangimiz daha üstünüz diye ateşli bir tartışmaya girerler. Tam bu ego savaşı kızışırken, aralarında birdenbire ne başlangıcı ne de sonu görünen, göz kamaştırıcı, devasa bir ışık sütunu belirir. Bir anlaşma yapmaya karar verirler. Bu sütunun ucunu ilk bulan en üstün olacaktır. Vishnu, güçlü bir yaban domuzu şeklini alıp sütunun dibini bulmak için aşağıya doğru dalarken, Brahma da zarif bir kuğuya dönüşüp tepesini bulmak için yukarı doğru uçar.
Çağlar geçer. Yüzyıllar, bin yıllar ama ikisi de bir sona ulaşamaz. Sonunda Vishnu yorgun ama bilge bir şekilde geri döner ve alçak gönüllülükle "Ben bir son bulamadım, yenilgimi kabul ediyorum" der. Brahma ise egosuna yenik düşmüştür. Geri dönerle yalan söyler. "Ben tepesini buldum." Tam o anda o sonsuz ışık sütununun içinden Shiva belirir. Çünkü o sütun Shiva'nın formsuz, başlangıçsız ve sonsuz doğasının bir simgesidir. Ve bu hikaye bize şunu öğretir. Gerçek büyüklük ne kadar güçlü olduğunla ya da ne kadar bildiğinle değil, bilmediğini ne kadar dürüstçe ve alçak gönüllülükle kabul ettiğinle ölçülür.
Peki binlerce yıl önce anlatılan bu hikayeler, bu kozmik dramalar bugün bize ne ifade ediyor? Sandığımızdan çok daha fazlasını. Çünkü bu antik tanrılar ve onların yolculukları artık sadece tapınakların duvarlarında ya da eski metinlerin sayfalarında değil. Onlar artık modern dünyanın sinema ekranlarında, kitaplarda, yani yanı başımızda yaşamaya devam ediyor.
Evet, bu hikayeler modern pop kültürde, filmlerde, dizilerde ve romanlarda sürekli yeniden hayat buluyor. Peki neden? Çünkü işledikleri temalar asla eskimiyor. İyi ile kötü arasındaki o bitmeyen savaş, görev bilinci, fedakarlık, aşk, kayıp, bunlar evrensel insanlık durumları. İşte bu yüzden her yeni nesil bu kadim hikayelerde kendi yansımasını, kendi sorularının cevaplarını buluyor.
Mesela bunun en görkemli modern örneklerinden biri, tüm dünyada ses getiren Bahubali serisi. Oradaki krallık, görev, dharma ve aile içi çatışma temaları doğrudan Mahabharata ve Ramayana destanlarından yankılanır. Ya da daha yakın tarihli Brahmastra filmine bakalım. Hindu mitolojisindeki Astra denilen ilahi silahları alıp bunları modern bir süper kahraman evrenine yerleştiriyor. Edebiyatta Amish Tripathi'nin yazdığı Shiva üçlemesi, Shiva'yı ölümlü bir kahraman olarak yeniden kurgulayarak bu mitolojiyi milyonlarca gence ulaştırdı ve sevdirdi. Ve tabii ki Hindistan'da yayınlandığı zaman sokakları boşaltan, adeta kültürel birer fenomene dönüşen efsanevi Ramayan ve Mahabharat televizyon dizilerini de unutmamak gerek. Bu diziler, bu destanları her eve taşıdı.
Bu hikayelerin binlerce yıldır hayatta kalmasının, sürekli popüler olmasının sırrı da tam olarak bu, esneklikleri. Bu anlatılar katı ve değişmez dogmalar yerine evrensel ve zamansız temalar sunuyor. Bu sayede her yeni nesil, her yeni sanatçı onları kendi çağının diliyle, kendi sorunlarına bir ayna tutarak yeniden yorumlayabiliyor. Bu yüzden onlar sadece eski mitler değil, yaşayan, nefes alan ve sürekli kendini tazeleyen devasa bir kültürel miras.
Son olarak aklımızda bu soruyla bitirelim. Eğer bütün hayatımız, bütün bu yaşadıklarımız milyarlarca yıllık bu devasa kozmik döngüde sadece kısacık bir an, bir göz kırpması kadarsa, bu gerçek hayatımızdaki zaferleri daha az önemli, yenilgilerimizi ve acılarımızı daha az yıkıcı yapar mı? Yoksa tam tersine bu kısacık anda bize verilen bu şansı, bu kendi kişisel yolculuğumuzu daha mı anlamlı, daha mı değerli kılar? Belki de cevap her birimizin kendi kozmik yolculuğunda kendi dharmasını bulmasında gizlidir.